Bir süre sonra bir eli tutmakla bir ruhu zincirlemek arasındaki o ince farkı öğrenirsin. Ve aşkın yaslanmak, birinin sana eşlik etmesinin de güvende olmak anlamına gelmediğini, öpücüklerin sözleşmeler, hediyelerin ise vaatler olmadığını öğrenmeye başlarsın. Ve yenilgileri başın dik ve gözlerin açık karşılamaya başlarsın. Bir çocuğun kederiyle değil, bir yetişkinin zarafetiyle. Ve tüm yollarını bugünün üzerine inşa etmeye başlarsın. Çünkü yarının toprakları belirsizdir. Bir süre sonra güneş ışığının bile eğer fazla maruz kalırsan yakıcı olduğunu öğrenirsin. Bu yüzden başka birinin sana çiçekler getirmesini bekleme. Kendi bahçeni yarat ve kendi ruhunu kendin süsle. Ne kadar dayanıklı olduğunu öğreneceksin. Ne kadar güçlü olduğunu ve ne kadar değerli olduğunu öğreneceksin. Her yeni elveda ile öğreneceksin.